Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine farm yapıyoruz. Şeytan Kulesi döneceğiz. Size de Şeytan Kulesi dönmeyi göstereceğim. Artık dönmekten profesyonel oldum. Şimdi ilk bu odaya girdiğinizde arkadaşlar bu odanın etrafında bir dönün. Tabi böyle atarsa sizi tekrar hesabınıza gireceksiniz. Sonra başla diyeceksiniz. Sonra odaya atarsa aynı odaya attı mesela, Kanal 2'ye attı. Sıkıntı yok. Atmazsa Şeytan Kulesi bekçisinden tıklıyorsunuz. Zindana geri dön diye. Tıkladıktan sonra zindana sizi geri ışınlıyor. O şekilde gidebiliyorsunuz. Şimdi bütün hepsini mesela etrafında döndüm. Çünkü hepsini bir noktaya çekmek istediğim için hepsini çağırmış oluyorum böylelikle yanıma. Daha sonra bunları rahat rahat kesersiniz. Etrafta bir iki tane falan kalır. Onları da kestiğiniz zaman görevi tamamlarsınız. Bir üst kata geçersiniz. Bu böyle hızlı dönülüyor. Hızlı dönmesini anlatıyorum yani size. Yan çağrıdan da arkadaşlar level kasıyoruz. Onu da açtım yan çara. Buz diyarı altta maymun kesiyor. Maymun lordu, maymun lideri, maymun adam bilmem ne. Kesiyor işte onları. Onlardan X geliyor. Bir de tecrübe yüzüğü de bastım. İşte kasılıyor yani orada. Hızlıca 200 level yapmaya çalışacağım. 200 level olduktan sonra da buz diyarı üstte kasacağız. Öyle yani arkadaşlar. Çarımızı kasıyoruz yavaştan. Hadi bakalım. Şöyle bir vuralım şunlara. Burada birkaç tane daha var mesela gördüğünüz gibi. Onları keseceğim. İlk önce şunları bir alayım. Hop. Geliyor onlar da. Gelin kanka. Siz de keseyim. Hop. Tamam. Hala daha bitmedi. Birkaç tane kaldı. Bunları da kestik mi tamamdır. Şu duvarların içinde falan kalmasın da. Sonra onları kesemiyoruz. Bug'a giriyor. Bilmem ne oluyor. 2 saat uğraş. Görev bitiremezsin bir de. Şöyle bir etrafında döneyim arkadaşlar. Bakayım. Yani yok gibi gözüküyor aslında ama demek ki var. Bir yerlerde bizi bekleyen bir ufaklık var yani. Onu bulacağız. Evet, şurada. Burada daha varmış mesela. Geliyorlar şu an. Bunları kestikten sonra biter herhalde büyük ihtimalle.
Hadi bakalım, vur biraz, vur biraz. Tam bitti. Bitti şu anda. Evet, bitti. Bir sonraki göreve geçiyoruz. Yine ikinci katta da arkadaşlar öldürme görevi verecek. Yine bu canavarları öldüreceğiz. İkinci kata geçiyoruz. Evet, geldi. Yine aynı taktik yapacağız. Hepsini kendimizi gösteriyoruz. Gidiyoruz, gösteriyoruz. Gidiyoruz, gösteriyoruz. Gösteriyoruz ki gelsinler. Hepsini alalım. Yani hiçbir yerde bir şey unutmayalım. Çekebildiğimiz kadar çekiyoruz. Bakın buralarda çok yoğun var. Buralara daha çok gelmemiz lazım. Tıkladık. Geldik buraya. En son ortaya çekiyoruz. Bayağı bir geliyor gördüğünüz gibi böyle yapınca. Böyle rahat kesersiniz arkadaşlar. Yani böyle daha kısa sürer. Şeytan Kulesi'ni dönmeniz. Etrafında dönerseniz uğraşmazsınız yani. Hemen şu şeyleri, canavarları bir keseyim arkadaşlar. Sonra bir sonraki kata geçeceğiz. Bir sonraki katta bir tane metin kestiriyor size. Anlatacağım şimdi. O metni kestikten sonra da doğru metin taşını bulun deyip size birkaç tane metin taşı atıyor. O metin taşları arasından doğru taşı bulasıya kadar metinleri kesiyorsunuz. O görevi de mi yaptınız? Bu sefer mühür taşları, taşları mühüre sürükleyin diye bir görev veriyor. O görevde de nasıl diyeyim size, 4 tane mi 5 tane mi mühür oluyor. O mühürleri arkadaşlar metin taşı keserek düşürtüyorsunuz. Sonra mühürleri mühür kapılarına, şeylerine, duvarlarına sürüklüyorsunuz. Ondan sonra mühürlerin hepsi bitince, 5 taneyi de tamamlayınca arkadaşlar görev bitiyor. Bir sonraki göreve ışınlıyor. O da Kibirli Şeytan Kralı'nın alt edin görevi. O görevi de geçtikten sonra bir üst kata ışınlanmak için demirciyi kullanıyorsunuz. Bir üst kata ışınlıyor sizi. Bu sefer diyor ki 4 tane metin taşını kesin. 4 tane metin taşını kestikten sonra da arkadaşlar duyuru geldi. Yeni metin haritası lonca odaklı Ronark savaş bölgesi açılacaktır. Hazırlıklarınızı yapın. Etkinlikler savaş bölgesi artık başlar 12 Ekim'de. Büyük lonca savaşları başlar 12 Ekim'de. TL ödüllü lonca turnuvası olacaktır. Hazırlıklarınızı ona göre tamamlayın. Güzel. Şimdi bir dakika. Yani Metin daha haritasını getirecekler galiba oyuna. Bu da bayağı iyi bir gelişme. Ben istiyordum çünkü. Ha, şurada mızrakçılar kalmış. Bunları da kestik mi biter herhalde. Bakalım bitti mi? Evet, bitti. Şimdi bir sonraki göreve geçiyor.
Bir deneyelim şansımızı. Herkes bir MP atar mısın diyor. <laughs> Neyse, evet, görev başarılı dedi bakın. O kata attı bizi. Bir tane metin kestikten sonraki kata attı. Şimdi de şey verecek. Metin taşlarını bulun diyecek. Gerçek metin taşını bulun. Evet, burada şimdi kaç tane metin atıyor? 2, 4, 6, 8. 8 metinin arasından doğru taşı bulmaya çalışıyorsun. Yani güzel görev. Bu görevi de bitirdikten sonra işte şey atacak. Mühür. Mühürleri sürükleye görevini atacak arkadaşlar. Göreceksiniz zaten şimdi. Anlatmayalım. Ha, bitti, doğru metni buldu. Şimdi gerçek şey diyor. Şey katını atacak bize. Mühür katını atacak. Evet, kilit açma mühürlerini sürükleyin. Gördüğünüz gibi doğru. Mühür katını attı. Bu katta da bulduğumuz şeyleri, metinleri keserek onlardan mühür düşürüyoruz. Bu mühürleri de anıtlara sürükleyerek bir üst kata geçmek için görevimizi tamamlamaya çalışıyoruz. 4 tane mühür kaldı mesela şu an. Bir yandan şöyle pazarımıza bir bakalım. 400 M'den bir tane şey çekmişler. Nedir onun? Lucifer sandığı çekmişler. <sighs> Şu an biraz bekleteceğiz. Bekleyeceğiz yani. Buralarda bekletiliyor arkadaşlar. Bu alanda bekliyorsun yani. Metin düşsün de tekrar keseyim de falan. Hemen olmuyor. Hemen gelmiyor falan. Birazcık gecikmeli. O yüzden bekleyeceksiniz. Kestiğiniz gibi metin bir daha hemen atmıyor yani. Biraz bekletiyor, öyle atıyor metni. O yüzden burada biraz bekleyeceğiz. Bir yandan da yan çara bakıyoruz. 184 level olacak birazdan. Güzel. Yani benim şu an ne kadar wonum var açık söylemek gerekirse 9 won. Yani bir de parayı da sayarsak 10 won var. 1.5 TL oradan desek 10 won var. Çok param yok çünkü hep tecrübe yüzüklerine falan harcıyorum. Ya da el falan aldım yan çarlarıma, karakterlerime. Onlara harcadım wonumu.
Bir de bir tane aptallık yapıp 20 won'a bir tane el aldım. Onun ederi 5 won çıktı. Düşük yani gereksiz pahalıya almışım. O biraz sıkıntı oldu arkadaşlar. Güç delici olsaydı belki de yani. Güç delicili değil işte bu. Elden bahsediyorum. 58 orta aldığım bu. Bu elimden bahsediyorum. Bunu 20 won aldım. Birazcık pahalıya aldım. 5 won ediyor yani. 4 katını aldım. <laughs> Ya çocuk beni kandırdı ya. Dedi 20 won anca falan eder bilmem ne. Az dedi. 5-10 won vereyim dedim. Az dedi. Çok az dedi hatta. Ben de kandım yani. Almaya çalıştım. Öyle yapınca da arada gitti benim şey. Hesap karıştı. Gitti yani. Kimseye de sormadan almıştım. Şimdi artık loncam var. Discord'a giriyorum, soruyorum. Öyle alıyorum gidiyorum. Oyunu çok bilmediğim için sorarak şey yapıyorum arkadaşlar yani öğrenmeye çalışıyorum. Her şeyin piyasasını bilmem nesini. Öyle yapıyorum yani. Hadi artık metin at ya. Bir üst katı göstereyim arkadaşlara. Metin atsın da. Bir üst kat dediğim de gerçek şey yapacak. Kibirli Şeytan Kralı'nı alt edin görevini verecek biraz da. Onu yapacağız. Hadi bakalım kes artık şu metni. Kaç mühür kaldı? Bir mühür. Tamam. Bir mühür kaldı. O da burada. Klimayı açayım ya. Çok sıcak oldu. Biraz klima çalışsın. Bir de bir bakayım metin atmış mı? Etrafta gezince biraz daha hızlı attığı söyleniliyor ama çok da hızlı bir alakası yok. Aa, attı bak. Neredeydi? Arkamızda. Oraya gideceğiz, sürükleyeceğiz. Kesin bir metni. Şükür yarabbi hızlı kesiyor. Hele Lucifer'ı tekte doğruyoruz yani. Rahat olun. Lucifer'ı falan çok rahat doğrayacağız. Bir sonraki görevi de hızlı yapacağız. Kibirli Şeytan Kralı. Çok hızlı kesiyor zaten. Sadece yanına gitmeniz lazım. Bak şurada takılı kalırsanız 2 saat oyalanırsınız. O yüzden hiç oralara takılmayın. Hemen Kibirli Şeytan Kralı'na vurun.
Vurmaya devam edelim. Şöyle geçelim, geçelim, geçelim. Vuralım. Bitti. Hemen üst kata ışınlanalım. İşte üst kata ışınlandığımızda bize 4 tane metin kestirecek şimdi. Ama ilk önce şu yukarıdaki şifreyi yazmamızı istiyor. Yazalım. Şimdi üst kata atacak. Üst katta da 4 tane metin taşı kes diyecek bize. O 4 tane metin taşını kestikten sonra da diyecek ki Zinsagui metnini, şeyini, haritasını, kale haritasını düşür diyecek metinden. Onu düşürdükten sonra da bir kata daha atıyor. O katta da şey yapıyorsun. Zingbong'un anahtarını düşürüyorsun. O da bitti. Onu da anıta sürükledin. Bıraktın. Ondan sonra Lucifer'a atıyor. Anlayacağınız ölme şeyim ölme yani. <laughs> Kısacası o yani. Bitmiyor yani. Kolay kolay. Bir şeytan kulesi dönmek 20 dakika alıyor anca. Zaten ben kaçta açmışım kaydı, bak kaç dakika olmuş. 13 dakika olmuş. İyi, yine çok da yavaş dönmüyoruz yani ama demek ki çok da yavaş dönmüyoruz. Hızlı dönmüşüz yine. Ama tabii şeyde çok fark ediyor. Zinsagui haritasını atma esnasında çok fark ediyor. Orada sana 20 tane metin de kestirebiliyor. 1-2 tane metin de kestirebiliyor. O biraz şans ya. Onunla alakalı çok bekleyebiliyorsun. Bu arada etrafta metin kalmadı galiba, artık Zinsagui'ye geçeceğiz. Bakalım. Yanlış bilmiyorsam kalmadı, evet. O 4 tane metin taşını da kestikten sonra bu metin taşını sürekli kesiyoruz. Buradan Zinsagui şeyine, kale haritasını düşürmeye çalışıyoruz. Bakalım ilkinde düşecek mi? Bakalım kaç tane de düşecek. Videodayım yani. Belki hızlı düşerse iyi olur. Çok bekletmek istemiyorum izleyenleri. Attı. İkincide mi attı? Üçüncüde mi attı? Ne? İkincide attı. Şansımız varmış. Hızlı attı vallahi. Şaşırdım. Şimdi burada duracağız arkadaşlar ve burada Zingbong'un anahtarını düşürmeye çalışacağız. Zor değil, kolay bir görev. Sadece düşmesi biraz uzun sürebiliyor bazen. Hemen attı bak. 3 tane attı. Şunu bir alabilirsem.
Bir ilerleyeyim ya. İzin verin ya. Bir tanesini alıyorum. Diğerlerini yerde bırakıyorum arkadaşlar. Daha sonra dönmek için tekrar oraya gidip döneceğim. Onları da yerden alacağım. Bir tanesini en azından yerden alacağım. Bir sonraki kule dönüşümde burada hiç beklemeden direkt karşıya gidip şey yapabiliyorum. Antın üzerine sürükleyip bir sonraki levele geçebiliyorum. Bu da aklınızda bulunsun. Belki işinize yarar bir taktik olsun. Yerdeki yine bırakın bir tanesini. Eğer işte hepsini alırsanız envanterinize, hepsini envanterden yok ediyor. Bir taneyi sürükleyince. O yüzden bir tanesini yerde bırakıp anıttan sürükledikten sonra alırsanız yerden, öylelikle şey yapabiliyor yani. Bırakabiliyor size anahtarı. Size bıraktığı zaman da bir sonraki dönüşünüzde daha rahat dönersiniz. Küçülen kafa dağıt please ya. Zaten çok rahat kestik gördüğünüz gibi. Bir can bastı ama hiçbir işe yaramayacak. Çünkü birazdan doğuracağız onu. Şu an zaten tek tek vuruyor. Onun neden öyle yaptığını anlamadım ama. Küçülen kafa attı yani, sıkıntı yok. Küçülen kafa attıktan sonra sıkıntı yok ya. Gerçekten. Azıcık beklerim ama küçülen kafa atsın. Çünkü küçülen kafa arkadaşlar bir tanesi 400 M ediyor. Az buz bir para değil yani. Onun da ekstra parası, faydası oluyor yani. Zaten daha fazla atmıyor drop. 4 tane sandık attı. Bir tane kuru şey attı. Lucifer attı. Bir tane de şey attı. Küçülen kafa attı. Ben şunları hemen bir koyayım satışa. Küçülen kafaları tabii ki satmıyorum. Onları biriktiriyorum. Onları boss döneceğim zaman kullanacağım. O yüzden onlar kalsın orada envanterde. Şöyle şeytan kulesine tekrar ışınlanalım. Bir sonraki dönüşümüzde arkadaşlar farklı çardan girmek işe yarıyor. Çünkü hiç beklemiyorsunuz. Şimdi mesela böyle olsa atıyorum yine aynı hesaptan gireyim size gösterebilmek için. Attığı yer oyundan. Bir daha göstereyim. Şöyle bir tıklayalım. Bakın kaç saniye süreniz var diyor. 533 saniye süre veriyor size. Ama sizin bir hesabınız daha varsa ve 130 levele kastıysanız çıkıp o hesabınıza giriyorsunuz. Hop. Direkt süreyi beklemeden giriş yapabiliyorsunuz. Şifre soruyor bakın. Yani giriş yapabiliyorsun. Bir beklentisi yok. Başka süre beklemiyorsun. Ölümsüz şeytan, güç sersem falan var bunda da.
Yani bunda da beklemiyorsun, girebiliyorsun. Böyle olduğu zaman daha rahat oluyor yani. Böyle tek tek, nasıl diyeyim, süre beklemektense bir çarınızı girmeden bekletin. Çıkış yapın. Ondan sonra ona girin. Onunla tekrar beklemeden kulenizi dönün. Bir sonrakinde tekrar çıktığınızda tekrar diğer hesaba girin. Diğer hesaptan kuleyi dönün. Böylelikle arkadaşlar bir devir daim yaparsınız. Sürekli dönebilirsiniz. Hiç süre beklemenize gerek kalmaz. Hem de zaten bunları aktarabiliyorsunuz hesaptan hesaba. Bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Ne gerek var? Bekleyesiniz. Sürekli dönün yani. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoluk bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. 19 dakikalık bir video oldu. İyi seyirler dilerim sizlere. Buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.